Kadınlar sadece farklı rollerde değil, aynı zamanda kendi bireysel hikayelerinde büyük bir mücadele ve cesaret gösteriyorlar. Kadınların ruh sağlığı üzerindeki zorluklarını yakından gözlemliyorum. Gerçekler bu mücadelenin ne kadar derin olduğunu ortaya koyuyor. Depresyon teşhisi kadınlarda erkeklere göre 2 kat daha yaygın. Türkiye'de doğum sonrası depresyon her yıl doğum yapan kadınların yaklaşık %12'sini etkiliyor. Dünya genelinde kadınların yaklaşık %30'u yaşamları boyunca fiziksel veya cinsel şiddete maruz kalıyorlar. Bu durum onların psikolojik sağlamlılığını ciddi boyutta etkiliyor. Yeme bozuklukları kadınlarda erkeklere göre 3 kat daha fazla görünüyor. Bu istatistikler aslında sadece bir rakam değil. Her biri insan hikayesini temsil ediyor. Bu nedenle toplumsal olarak kadınların sesini duyurmak, onların içsel sesi olmak, onlara değer vermek, şefkat göstermek için aynı zamanda bunlara dikkat etmeliyiz. Hikayeleriniz, hayalleriniz, dayanıklılığınız ve sevginiz dünyayı daha anlamlı bir hale getiriyor. Daha eşit, destekleyici bir toplum yaratmaya olan inancımızı birlikte güçlendirelim. Bugün ve her gün yanınızdayız. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.